Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fikri Kereviz'e Fikri Kereviz Shorts videolarına tepki vereceğiz. Evet, başlıyoruz.
Aa! Aa! Ne oldu be? Gözüm! Aa! Gözüme bir şey batıyor.
Evet.
Aç bir bakayım. Çok acıyor. Ya bir aç. Ha tamam, kirpik kaçmış. Geçti mi? Oh, bir an hiç geçmeyecek sandım. Mal. Aa!
Anne ya yine göbeğim çıkmış, kilo almışım.
Gerçekten sadece mal. Yani.
Bir şey olmaz kızım, diyet yaparsın.
Of ya!
Çok yedim ha. Göbeğim çıktı. Oha! Bak bak ne yapacağım.
Oğlum valla.
Anne ya yine göbeğim çıkmış.
Gerçekten erkekler nedense bunu yapıyor. Kanka yani fantazi.
Baba, şey, dışarı çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin kızım. Hatta gel beraber çıkalım.
Ama baba ya.
Oo, ne güzel hava var ha. Bak dışarı çıktık işte.
Of ya.
Bu kim ya? Alo, sen kimsin? Baba, ya annem babanı ara söyle dedi de ben arkadaşlarlayım, oturuyoruz da birazcık geç geleceğim eve. Gelme.
Baba, şey.
Harbi anime sesine benziyor. Videodayım bara.
Evet, bitti. Nasıl olmuş
Kaiser.
kardeşim?
Abi iyi görünüyor gibi ya.
İyi oldu, iyi.
Eline sağlık. Ulan.
Dur dur internet kötü.
Of.
Evet, bitti. Nasıl olmuş kardeşim?
Abi iyi görünüyor gibi ya.
İyi oldu, iyi.
Eline sağlık.
Valla.
Ne yapıyorsun lan?
Karaktere.
Of, tabletimi de getirmeyi unuttum zaten.
Karaktere. Şu kardeşimin kanalı karakter.
Ne zaman gideceğiz ya? Sıkıldım ben. Dur bekle. Annemle babam gelsin gideceğiz işte. Of, oyun oynayacaktım ya. Saat kaç ki? Saat mi? Ha. Telefonum yanımda değil ama istersen sana saat yapabilirim. Nasıl yani? Uzat kolunu.
Nasıl yani?
Ya abi ne yaptın? Saat yaptım işte. Bak eti kemik geçiyor.
Etikime geç.
Ne yapıyorsun lan? Meyveli yoğurt yiyeceğim. Bak onu açıp direkt yemeye başlama. Çünkü kapağında da yoğurt kalıyor, onu da ye. Nasıl yani? Bak şimdi.
Valla ben de yapıyorum bunu. Yapmayan yoktur ya. Yapmayan yoktur gerçekten.
Oha! Bana bak. Adam olacaksın ha. Ne diyorsun lan? Döverim seni bak. Büyüdüm artık ben. Bıyığım bile var. Ne diyorsun oğlum? Abi şakaydı gerçekten abi. Abi, abi vallahi şaka yapmıştım abi. Bitti ya. Pahalı olmasa bir tane daha alırdım ha. Bitmedi kanka. Buzları duruyor. Ne buzu? Buzları da buzları. Çok güzel oluyor. Bak.
Anomali çok anomali anomali insandır.
Anneanne, soğuk su istiyorum.
Şifşef trans.
Tamam yavrum, dolaptaki sürü... Anneanne, soğuk su istiyorum. Tamam yavrum,
Evet yani sıçtı internet.
dolaptaki sürahiden koyayım ben sana. Bekle. Tamam. Al yavrum, güzelce iç. Teşekkürler. Afiyet olsun yavrum. Benim mutfakta az bir işim var. Sonra geleceğim. Siz oturun güzelce mi? Tamam anneanne. Hı? Bu suyun tadı niye garip? Sanki kokusu var gibi. Bakayım bir tekrar. Ya et mi, sucuk mu ya da peynir zeytin tadı mı desem bilemedim ki. Hepsinin kokusu suya geçmiş gibi. Anne...
Harbi öyle lan. Anneanne babaanne. Ses kısacağım. Yaz tatili nasıl geçiyor? Harbi böyle bu arada.
Hı? Abi, abi bu ne? Ne ne? Ha, kertenkele. Oha, bakayım. Dokunma dokunma. Hı?
On kuyruğu, kuyruğunu şey yaptı, çıkardı.
Hı?
Merak etti bu arada şey değil de.
Hmm.
Tek başıma erken yaptım, ben kaybettim.
Ne yapıyorum ben ya?
Gerçekten yoktu bu arada yani. Ama embesindir anasını. O ses ne be?
O ses ne be? Biri mi var? Acaba cin mi yoksa hırsız? Annen de tam misafirliğe gidecek zamanı buldu ha. Oğlum yesene yemeğini. Ağlama, gelecek annen. Ya ne yapacağız biz? Çok kolay baba. Önüne tableti koyalım. Tamam. O video izleyerek yemek yemeyi seviyor. Ben de öyle. Hadi afiyet olsun. Ne kadar garipsiniz ya.
Ben de seni bak. Fikri Kereviz'i izleyen ben. Beni izleyen sen. Seni izleyen F B I ajan. F B I ajanını izle. Neyse neyse. <laughs> O, o konuya bir girmeyelim ha.
Hangi cipsi alsak ya? Fark etmez bana. Fark etmez kanka. Ya bana da fark etmez.
Yani hiçbir yere fark on iki mi?
Ne alsak ki? Bilmem ki. Fark etmez. Siz seçin. Ee, hangisini alıyoruz? Fark etmez. Hangi içeceği alsak ya? Fark etmez kanka.
Fark etmez. Ya kanka gerçekten böyle.
Ya ne zaman geleceğiz? Çok sıkıldım. Ne kadar yolumuz kaldı? Az kaldı az. Hadi geldik in. Hı? Oha ne çabuk geldik. Niye bu kadar kısa sürdü?
Ya ne zaman geleceğiz? Çok sıkıldım. Ne kadar yol
Abi yavaştan videonun da sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.